Hazreti Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Ramazan-ı Şerif ayına yetişir de bir mümin. Üç basamaklı bir minber, üç basamaklı bir minberi var Peygamberimizin aleyhisselam. Hutbe okunan yer. Hutbe okuyor Peygamberimiz Cuma günleri ya da Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın Cuma dışında da sahabe-i kiram efendilerimize bir duyurusu olunca bazen hutbeden o söylemi, hitabı yaptığı hadis kitaplarında, Hayat-ı Sahabe'de naklediliyor, kayıtlı. O üç basamaklı minbere çıkarken birinci basamakta Peygamberimiz Aleyhisselam amin diyor. İkinci basamakta amin diyor. Üçüncü basamakta amin diyor. İçinden değil, sesli olarak söylüyor. Yani birisi dua ediyor, Peygamberimiz Aleyhisselam amin diyor. Hutbe bitiyor, cuma kılınıyor. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafını sahabe efendilerimiz sarıyorlar ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyorlar. Ya Resulallah, bu üç amin neydi? Neyin haberiydi? Siz neye dua ettiniz? Bugüne kadar böyle bir şey yapmadınız diyorlar. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam buyuruyorlar ki, Efendimiz Aleyhisselam, birinci basamakta bana Cebrail geldi. Cebrail. Ve bana dedi ki, Ya Resulallah, bir adam anne babasının sağlığına erişir de, anne babası hayatta, onların sağlığına erişmiş, anne babasının duasını alamadan ölürse yüzüstü cehenneme atılır, burnunun üstünde sürüne sürüne cehenneme gider, Allah korusun dedi. Ben de amin dedim. İkinci basamakta Cebrail bir daha geldi aleyhisselam. Ya Resulallah, bir yerde, bir sohbette, bir mecliste senin adın anılır, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Oradakiler ya da oradakilerden biri sana salavat okumazsa, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed, Sana salavat okumazsa yüzüstü, burun üstü sürtüle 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 cehenneme atılır, Allah korusun dedi. Ben de amin dedim. Ya Resulallah, üçüncü basamakta gene geldi Cebrail bana aleyhisselam. Gene geldi ve dedi ki, Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, senin ümmetinden biri Ramazan-ı Şerif ayına yetişir, erişir, Ramazan ayına kavuşur da günahlarını affettiremeden ölürse, burun üstü sürüne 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 cehenneme atılır, Allah esirgesin dedi. Ben de amin dedim. Yani cehennem öyle bekliyor, açmış ağzını yutacak. Bizi yutamazsın. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resul. Biz cehennemin ateşinden, azabından onu yaradan Allah'a sığındık. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değil mi? Ya Auzu besmele çektik, Allah'a sığındık. Değil mi? Rabbena atina fid dünya haseneten. Allah'ım bize dünyada güzellikler ver. Ve fil ahireti haseneten. Bize ahirette de güzellikler ver. Ve qina azaben nar. Bizi cehennem ateşinden, azabından koru ya Rabbi. Amin.